Başka noktaya döneceğiz. Alevlerin hızla yayıldığı yerlerden biri Karabük. Yangın orada dördüncü gününe girdi ama görece durum daha iyi, haberler daha iyi. Habertürk ekibi yine o noktada haber nöbetini sürdürüyor. Serkan Şimşek ve İbrahim Bozbey gece boyunca sahadaydı. Serkan, şimdi son notlarını isteyeceğim senden. Güzel haberler verebilecek misin diye soracağım ve yeniden havadan müdahale hangi noktada sürüyor mu, başladı mı, ne zaman başladı? Söz sende.
Ela, dilersen son sorundan başlayalım. Yaklaşık bir saattir havadan müdahalenin başladığını ifade edebiliriz. Bizler şu anda Cumayanı mevkiinde bir dağdayız. Aslında bir önceki bağlantıda gösterdiğimiz dağın eteklerindeyiz ve hemen arkamızda da bir ekip var. İbrahim Tozbey ile birlikte o tarafa doğru ilerleyelim. Bir arazöz görüyoruz burada. Tabii bulunduğu noktada özellikle görüyorsunuz buralarda bir tahribat yok. Yani burada bir yanma durumu yok ama bu ağaçların da daha yukarısında, yani zirve noktalarda bu alevler ne yazık ki ağaçları teslim aldı ve böylece bu dağın özellikle zirve kısmının yandığını ama o alevlerin buraya kadar sirayet etmeden söndürüldüğünü ifade edebiliriz. Şimdi bulunduğumuz nokta bölgesel olarak konuşmak gerekirse yani kontrol altında diyebiliriz. Çünkü biz uzun bir zamandır Karabük'te herhangi bir alev görmüyoruz. Bakın şöyle genel bir görüntü de alabiliyoruz buradan. Biraz daha yüksekteyiz. Aşağıda bir koordinasyon merkezi var. Tabii burada çalışan ekiplerin çeşitli ihtiyaçlarını karşılamak için zaman zaman gittiği ya da bu noktada bulunan insanlara çeşitli böyle yardımların, işte ayran, su, çay gibi, yiyecek gibi ihtiyaçların karşılandığı noktada aşağıda. Şimdi burada ekiplerin çalışmasını görüyorsunuz. Tabii şurayı göstermek istiyorum. Bakın arazözlerden hortumlar bu şekilde dağın çeşitli yerlerinde konuşlandırılmış durumda. Böylece herhangi bir yeni bir sirayet durumunda ani bir şekilde, hızlı bir şekilde müdahale etmek için arazözler böyle hortumları kenarlara yerleştirmiş durumda. Şimdi tabii bu yanımda bulunan arazöz de bu arada Karabük'e ait değil. Edirne'den, Keşan'dan buraya gelmiş bir arazözle burada müdahale sürüyor. Tabii evet, ekiplerin çalışmasını görüyorsunuz İbrahim Tozbey ile birlikte. Şimdi ben bir yandan şöyle sormak istiyorum efendim, kolay gelsin. Yaklaşık kaç saattir burada mücadele ediyorsunuz?
Teşekkür ederiz. Sağ olun. Allah razı olsun. 5 gün 5 gecedir buradayız.
Siz başından beri buradasınız.
Evet, 23'ünde geldik. Boyalı köyünde başladık. Buraya kadar ilerledi. Buraya kadar geldik.
Şimdi bulunduğumuz noktada tam olarak çalışmalar nasıl? Yani yukarıda diyebiliyoruz ama aşağılara sirayet etmedi.
Aşağılara doğru tam gelmedi. Önlerine geçtik. Soğutma çalışmalarını yapıyoruz. Arka taraflarda parlayan kısımlar oluyor. Onlara da helikopter müdahalesi oluyor.
Onları ateşe düşürdüğünde biz de soğutma çalışmasına devam ediyoruz.
Evet, tabii işte ekiplerin de ifade ettiği gibi ilk etapta bir söndürme, sonra soğutma çalışmaları var ki Ela, soğutma çalışmaları çok önemli. Çünkü burada rüzgar esebiliyor. Ani bir şekilde birden rüzgar yükselebiliyor ve yön değiştirebiliyor. Zira diğer orman yangını bölgelerinde de tespit ettiğimiz bir durumdu bu. İşte o ani rüzgar değişimleri nedeniyle bulunduğumuz noktaya, örneğin burası oldukça yeşil ve şu anda rüzgar yokken birdenbire burası alev alabiliyor. Orman yangını tam olarak böyle bir şey. Yani çok anlık değişimler söz konusu. İşte şu aşağıda bir ev görüyoruz yine. Tabii ki tahliye edilen bir nokta bu kadar yakın olması sebebiyle. Ve yine arkasında da yeşillikten oluşan bir dağ görüyoruz. Karşı dağ görüyoruz ama işte gördüğünüz gibi görüntünüzde aslında yeşil bir dağ o ama şu anda bulunduğumuz noktadaki duman sebebiyle asla o yeşilliği yakalayamıyoruz. Yani Karabük'ün, Türkiye'nin oksijen deposunun o yeşillik kısmı yok ne yazık ki. Yani bulunduğumuz nokta öyle ki toprağın rengi bile değişmiş durumda yangından. Yani ilerledikçe biraz daha biz yukarıya doğru da çıktıkça belirli noktalarda artık öyle bir yangın havası burayı bürüdü ki özellikle gece saatlerinde çok etkili bir şekilde devam etti yangın ve bizler de gece boyunca burada haber nöbetimizi sürdürmüştük. Zira çok şükür aslında gece gözlemlediğimiz alevler gün boyunca, yani sabaha kadar devam etti ama sabah daha olumlu bir tabloya uyandık. Gördüğünüz gibi şu anda bulunduğumuz noktada bir alev durumu söz konusu değil. Yer yer çeşitli noktalarda çok böyle noktasal yerlerde evet alevler var ama gece gösterdiğimiz tablo çok korkunçtu. Karabük adeta geceyi aydınlatan vaziyette bir alevlere teslim olmuş durumdaydı. İşte bir arazözün, bir ekibin çalışmasını getirdik ekranlarınıza. Onlar da burada saatlerdir mücadeleyi, günlerdir mücadele veriyorlar. Kesintisiz burada çalışmalar sürüyor. Gerçekten diyecek laf yok. Yani bu noktalarda ülkemizin çeşitli yerlerinde orman yangını haberlerini sürekli sürekli ekranlara getiriyoruz. Umuyoruz bunlar son bulacak. Umuyoruz bunlar son yangınlar olacak. Ve işte yani ekiplerin burada aralıksız çalışmasını görüyorsunuz. Tabii bu hortumların aralarda olması önemli. Dediğimiz gibi henüz alevlerin gelmediği noktalara bu hortumlar sayesinde belirli yerlere işte bakın yerleştirilmeler devam ediliyor. Yani en ince ayrıntılara kadar, en küçük aralıklara kadar ekipler giriyorlar. Çünkü onlar girmezse alevler girecek. Bunu biliyorlar. Bu sebeple çok yoğun bir çalışma bulunduğumuz noktada devam ediyor.
Yani çok sayıda destek ekip burada. Çevre illerden pek çok noktadan buraya gelen ekipler buradaki yangını söndürmek için, yangın söndürme çalışmalarına destek olmak için Karabük'te. Dediğimiz gibi ilk etapta aslında özellikle bu hafta çarşamba günü Safranbolu'da daha yoğun alevler ekranlarınıza gelmişti. Şu an o bölgenin çok daha iyi olduğunu ifade edebiliriz. Bulunduğumuz noktaysa henüz Karabük'e gelmeden bir yer. Yani İç Anadolu bölgesinden Karabük'e giderken Karabük'e varmadan bir noktadayız. Cuma yanındayız. Bu bölge ise aslında Safranbolu kontrol altına alındıktan sonra tekrar Karabük'te alevlerin yükselmesiyle en çok yanan noktaydı. Dün gece de dediğimiz gibi bir kez daha ifade edelim. Çok yoğun bir şekilde bu bölge dumanlar altındaydı, alevler altındaydı. Ancak çok şükür şu anda neyse ki en azından alev görmüyoruz. En azından alev görmüyoruz. Yalnızca çok yoğun bir duman, bir pus var havada. Tabii ki yine mücadele devam edecek. Hem havadan hem karadan mücadele devam edecek. Biraz bulunduğum noktanın coğrafi yapısına ilişkin bilgi vermek istiyorum. Şimdi bakın şurada bu arada bulunduğumuz yol da arazözler tarafından açılmış bir yol. Yani bu ormanın içinde böyle bir yol yok aslında. Bu yol ilk etapta buralar, yani bu dağın zirvesi yanmaya başladığında ilk etapta iş makineleri böyle yollar açıyor. Arazözlerle birlikte böyle yollar açılıyor. Daha sonra suya müdahale, yangına müdahale edecek su araçlarının bu yollardan geçmesi sağlanıyor. Yani aslında çift kollu bir çalışma var. Önce müdahale için yola ihtiyacımız var. Çünkü yangın zirvede. Şimdi bakın hemen arkamda görüyorsunuz. Evet, bu araç da buradan ayrılacak birazdan. Bir yukarıda bir dağlık bir alan görüyorsunuz. Şimdi şöyle ifade edebiliriz size. En yukarıda başladığını düşünün bu yangının ve gece saatlerinde biliyorsunuz havadan müdahale söz konusu değil. Çünkü helikopterlerin görüşü kısıtlı oluyor. Dolayısıyla gece saatlerinde zirvedeki aleve müdahale edebilmek için yalnızca kara araçlarıyla gitmek mümkün olmuyor. Çünkü oraya bir yol olmuyor. İşte bu sebeple iş makineleri şu an bizim de bulunduğumuz bu yolları açarak, araçların ilerleyebileceği büyüklükte yollar açarak zirveye müdahale etmeye çalışıyorlar. Gerçekten çok hummalı bir çalışma var. Çok özverili, kahramanca bir çalışmanın Karabük'te de devam ettiğini ifade edebiliriz.